Uyu uyu uyu, tamam hadi. Sana demedim, sana demedim. Biz bebekleri pışpışlıyoruz ya, o yüzden. Tamam sen uyu, koy kafanı hadi. Ha. Tamam sana demedim. Hadi uyu, tamam, masaj yapayım hadi. Hadi. Hı. Masaj istiyorsun.
Yani bu videoyu bana at. Bunu paylaşacağım.
Hı.
Ay ne kaçıyor?
Uyu hadi uyu. Hadi uyu. Hı. E, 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 e. Uyusun, büyüsün benim kedime. <laughs> E, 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 e.
Ne var ya, insan gibi yani.
Sana demiyorum pişti ya. Tamam biz uyu işte <laughs> tamam. Hadi uyu. Piş. Tamam sana demiyorum ya. Özür dilerim. Tamam kızma. Tamam kızma hadi kızma. Hadi uyu hadi. Hadi uyu. Tamam uyu hadi. Tamam özür dilerim hadi uyu. Uyu uyu hadi. Hmm.
Ya.
Efendim. Uykun geldi. Çok uykun geldi çok. Heh. Gidecek misin? Hadi git hadi. Hadi git.
Sen ne güzel yatıyordun. Nereye gidiyorsun?
<laughs>